MHP Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın çeşitli temaslarda bulunmak üzere Adıyaman'a geldi. MHP il binasında partilere bir araya gelen Yalçın, burada gündem hakkında açıklamalarda bulundu. Eylül ayından itibaren sahaya çıkarak vatandaşlarla bir araya geldiklerini anlatan MHP'li Semih Yalçın, muhalefet partilerinin oluşturduğu altılı masanın başarılı olmasının mümkün olmadığını dile getirdi.
Bildiğiniz gibi bu mitinglerin konsepti aday belli, karar net şekliyle halka arz ediyoruz. Cumhurbaşkanı adayımızın kim olduğunu ifade ediyoruz. Halkımızdan destek istiyoruz. Adayımız belli. Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Diğer hedefimiz Cumhur İttifakı'nın 2023 seçimlerinde nitelikli çoğunluğu elde etmesidir. Milliyetçi Hareket Partisi bu nitelikli çoğunluk içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili sayısını Genel Başkanımın tabiriyle en çoklaştıracaktır. Bunu umut ediyor, güveniyoruz ve bu idealler uğruna yollara çıkıyoruz. Bugün de Adıyaman'daki değerli arkadaşlarımızın, teşkilatımızın hazırlıklarına nezaret etme adına bulunmaktayım. Aranızda bulunmuş olmaktan dolayı da milletvekillerimizle, MYK üyelerimizle çok memnun olduğumu ifade etmek isterim.
Düşünceleriniz nedir?
Altılı masanın bu saatten sonra yapabileceği bir şey yok. İster uzlaşsınlar, tek aday çıkarsınlar, ister ayrı ayrı aday çıkarsınlar. Cumhur İttifakı karşısında elde edecekleri bir başarı söz konusu değildir. Biz sahadayız, çalışıyoruz. Sahadan aldığımız bilgilere dayanarak bunu size ifade ediyorum. Ellerinden bir şey geleceği kanaatinde değiliz efendim.